Labioplasti sonrası bakım süreci nasıl olmalı? Özellikle labioplasti genital bölgede yapılan bir işlem olduğu için enfeksiyona yatkınlık ve derisinin ince olması dolayısıyla da daha hassas bir iyileşme söz konusu olabilir. Bu yüzden ilk kuralımız bizim öncelikle ödemi engellemek. Ödem de ilk günlerde çıkacağı için sürekli buz uygulaması ve ödemi azaltacak bazı ilaçların da beraberinde düzenli kullanılması önemli. İşe en az üç gün ve mümkünse yedi gün gitmenizi önermiyorum. Neden derseniz iş yerinde özellikle sürekli ayakta tempoda olan kişilerde çamaşırın ve pantolonun, kıyafetin e, sürtünme yaratmasıyla hassasiyet ve ödem artabilir. Hijyenik olmayan tuvaletlerin iş yerinde kullanılmasıyla birlikte enfeksiyon riskinde artma olabilir. Deniz, havuz gibi aktivitelerden en az üç hafta kaçınmak lazım ve cinsel birliktelikten de beş ila altı hafta kaçınmak lazım ki dikişler tam olarak kaynamış olsun. Sonrasında bir açılma ya da tahriş görülmesin.